Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Green oynuyorum.
Mia? What happened?
Tam olarak burada kalmıştık.
Mia, speak to me.
Mia beni konuşman lazım diyor.
Mia!
Bizim Mia'ya bir şey oldu. Şu anda tam olarak burada kaldık. Serinin devamı için de abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Mia'yı bul diyor. Şimdi bizim Mia'yı bulacağız. Nasıl bulacağız bu Mia'yı? Çok güzel bir şey. İpucu ipucu yok mu? Mia'yı nasıl bulacağız? Ne oldu lan? Aha. Ne oluyor? Of. Seslere bak, muhteşem. Anne. Space tuşuna bas dedi, ben de bastım ya. Keşke basmasaydım. Ne oldu ya? Hadi açıl bakalım. Alo.
Jake, what the hell is going on there?
Orada neler oluyor diyor. Konuş benimle Jake.
Speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes?
Ne Türkçe konuş lan? Alamadık tesisi. Abo uçak geliyor. Önümüzü göremiyoruz. Hı. Uyanalım artık ya. Evet. Aldık tesisi. Ormanın ortasında kalktık ayağa. Defteri aç diyor. Ne diyor?
Mia? Mia?
Ne yapacağız?
God damn it, it's ringing.
Sopa halat diyor. Yeni diyalog açıldı.
Hello? Can anyone hear me?
Mia nerede? Beni kabile köyümden aradı.
I had an accident.
Korktuğu şey neydi?
I don't know what happened.
Ben meydana, meydana kaçıyordum.
Over.
Durum keşif gezisinin otuz üçüncü günündeyim. Defter sırılsıklam oldu. Erzağım yok. Mia cevap vermiyor. Bu bizim günlük gibi bir şey herhalde. Burada ne yapacağız şimdi biz? Ne diyor? Basit baraka. Sopa, uzun sopa, halat, palmiye yaprağı. Kısa duvar. Şuradan basit baraka yapalım mı? Şuraya bir yere. Evet dost, döndür.
Burası neresiymiş? Şuraya bir yere baraka yapmamız lazım da. Şuradan bir gidelim. Buradan geçiliyor gibi. Düşme. Hop geçtik. Bilinmeyen mantar. Aldık bakalım. Şu sopaları alalım. Bundan elimizle kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz. Şunu. Ne diyor? Sopa halattan küçük sopalar. Yardım bul. Kaydetme imkanı verir. Oyunu kaydetme imkanı verir diyor. Palmiye yaprağı. Ateş için bu. Onu biliyoruz. Baltalar. Hasar arttırır, hasar arttırır. Dayanıklı mızraklar. Hasar arttırır ve dayanık kaybını azaltır diyor. Hmm. Baltayı falan nasıl yapıyoruz ki? Üret diyelim. Ne yapacağız ki şimdi onu anlamadım ya. Tam olarak. Sopaları alıyorum. Nereye gideceğiz ki? Şuradan inelim mi?
Yüzülüyor mu burada? Yüzü, yüzme de var ha. Salyangoz çiğ diyor. Hmm. Çıkılmıyor buradan. Ya bir dalsak. Oo. Gidelim bakayım şöyle bir yüzerek. Şuraya çıkıyor tepeye, şuraya bir çıkalım. Defteri aç diyor. Açtık bakalım. Pansuman diyor. Bilinmeyen mantar diyor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bizim? Yardım bul diyor. Yardım bul. Ananı avradım. Nasıl bulacağız yardımı? Telefonla da konuşamıyoruz. Yardım bul. Bu sesler ne oğlum ya? Çok fena bir şey burası. Garip garip çok ses geliyor da. Nereye gideceğiz biz onu anlamadım. Nereye gitmemiz lazım ki acaba? Ormanın içinde kimden yardım bulacağız biz anlamadım ki o. İnelim bakalım şöyle bir. Koca ormanın içinde yardım bul. Ama nereden bulacağımızı da gösterseniz.
Bilinmeyen mantar diyor. Şuradan geçelim bakayım. Şuradan bir gidelim bakayım nereye çıkacak yolumuz. Sesler geliyor garip garip. Abi şu tarafa doğru bir yürüyelim o zaman. Şunu da aldık. Sarmaşık. Halatlar diyor. Ses çıkıyor buradan garip garip. O ses ne oğlum? Ha, şundan çıkıyor. Kipri mi bu ne? Eee. <laughs> Kaçtı. Nereden gideceğiz buradan? Bilinmeyen mantar. Doğru gidiyoruz mu ki acaba? Garip garip sesler çıkartmayın oğlum. Yok yok, kurbağa sesi o da herhalde. Ha, nereden gideceğimizi, ne yapacağımızı tam olarak anlayamadım ya. Bir harita gibi bir şey de yok ki. Buradan bilinmeyen meyve diyor. Hmm. Mantar. Nereye gideceğimizi tam çözemedim. Asma diyor. Bir tane aldık. O ne? Onlar ne? Domuz. Saldırmasın bunlar bana. Koş. Saldırma aldırma.
Saldırırlar mı ki bunlar bana? Sesler geliyor garip garip. Kaç. Burada da yılan var. Yılana bak. Saldırman inşallah bana. Şuradan gidiyorum ben. Tehlikeli hayvan var burada çok ya. Doğru gidiyor mu ki ya? Bilmiyorum ki. Yılanın üstünden geçtim. Şuraya doğru gidelim bakayım. Ne çıkacak karşımıza? Aha. Bulduk mu lan? Bir tane mağaraya girdik. Ne var burada? Sesler geliyor garip garip. Buradan da gideceğiz. Anam. Burada bir şey yok mu? Boşa mı geldik ki? O kadar heyecanı boşa mı yaptık? Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Bulamadık mı Mia'yı? Yok. Bir şey yok orada değil mi? Yok. Burası nereye gidiyor? Allah, biri saldırıyor bana.
Off me.
Allah. Buradan sokmuş. Şuradan gidiyorum ben. Koş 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 koş. Oyunu tam olarak anlayamadım ya. Baksana bacağıma. Onu nasıl iyileştireceğiz? Bu zehirli bir şey soktu herhalde. Enerjim gidiyor bu oyuna. Nasıl olacak böyle? Yüksek miktar bandaj yapalım. Bandaj. Bandaj yapalım var mı o zaman? Şunu iyi bayım.
Disgusting. Ugh.
Şunu da iyi. Gel şuna bas. Uyku. Uyu diyor. Hmm. Uyuyalım bir de o zaman. Tam uyuyalım uykumuzu. İçecek bir şeyler bulunuyor. Solucan. Dur bakayım şuradan birden buluruz su ya. Ne oldu? Welcome to jungle diyor. Ha, buldum su. Buradan bir su içelim.
Güvenli değil diyor. İçiver ya, bir şey olmaz.
Disgusting. Ugh.
Arkamda bir şey var. Allah. Kaç. Aa! Kaç. Gel. Aslan oğlum bu. Gelme lan. Allah geliyor arkamdan, kaç. Gelme, kaç. Kaç. Geliyor arkamdan, kaç. Koş. Ölüyorum. Aslan git. Dövüş aslanla, yumrukla aslan. Allah. Kaç. Gel lan buraya. Şimdi ben kovalıyorum seni. Alırım aklını ha. Allah Allah. Neydi bu? Ses. Ses duyuyorum diyorum ben de. Kaçayım derken kaçmadım ben de, daldım artık. Eksi on iki akıl sağlığımı. Ne yapacağım anlamadım ben ya. Baraka yapmam lazım aslında. Baraka da yapmam lazım. Aslandan zor kaçtık. Heh, buldum baraka yapacağım biri burası. Ne lazım bana şimdi? Sopa lazım. Sopaları nereden bulacağız? Bende kaç tane sopa varmış? Bak yine bir şey geliyor. Ses duyuyorum burada. Bu ne? Ee, şunu üç kemerli arı kesici alet gerekli diyor. Hmm. Biz balta falan nasıl yapıyoruz ki acaba? Ne bu? Burada bir işaret var. O ne bilmiyorum. Üretti bakalım. Küçük sopa. Yere düştü.
Taşla mı yapacağız? Ki acaba? Anlayamadım ya tam olarak. Ne yapan lan? Yoruldun mu? Yoruldu herhalde. Soluyor ağzından. Yoruldu sanırım bizim oğlan. Ne yapacağım anlatmıyor ya. Tam olarak anlayamadım ne yapacağımı. Halat diyor. Ananı avradını. Sesler geliyor. Ne oluyor? Nasıl bu oyun, bu korku oyunu gibi. Ben gidiyorum abi. Gel lan buraya. Koştura koştura gidiyorum ben de. Saldırıyorsun bana, ne yapıyorsun abi? Sesler çıkartıyorsun garip garip. Bunlar neymiş? Allah! Ana! Burası neresi? Ne oluyor? Biz ölüyoruz herhalde. Biz ölüyoruz ya herhalde yavaş yavaş da şuraya bir girelim. Burası neymiş abi? Kabile köyünü incele diyor. Taş çember. Büyük taş. Ne oluyor abi? Her yerden çok garip sesler çıkıyor, korkuyorum. Vallahi bir şeyler geliyor da. Aa, anlamadım ya.
Aha geliyor vallahi, bir şey geliyor. Bu ne? Allah! Allah! Ya! Gel lan buraya. Ah! Lan geliyor bir de ya. Gel lan buraya. Aa, yakalandık mı? Aa, öldük herhalde. Ah be. Başaramadık abi. Serimiz burada bitti mi? <laughs> Anlayamadım ben bu oyunu. Vallahi çok garip şeyler oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Ekrana şey ekrana diyorum. Videonun devamı için like atmayı unutmayın. Abone olursanız da mutlu ederim. Mutlu olurum. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.